Bu arkadaşlarımız ciddi anlamda mobbinge uğruyor. Şimdi bu şartlarda biz on Ocak'ta gazetecilerin fikir işçisi unvanı almasını kutluyoruz. Tezatlar ülkesi Türkiye'de basının sorunlarına çözüm aramak için Anadolu Basını Çözüm Yolunda sloganıyla yola çıktık yaklaşık bir buçuk yıl önce. Şubelerimizin bulunduğu şehirlere dolaştık. Oradaki gazeteci arkadaşlarımızla bir araya geldik. Sorunlarını dinledik, çözüm önerilerine kulak verdik. Yerel yöneticilerin de yine aynı şekilde gazetecilikle ilgili hem görüşlerini hem eleştirilerini aldık. Bu e, çalışmanın sonuç bildirgesini de sizlerle paylaşıyoruz. Siyasetçilerin, e, yani özellikle de e, gazeteci kökenli milletvekillerimizin e, bu raporu değerlendirip mesleğimizle ilgili güzel şeyler yapacağını umut ediyoruz. E, şubelerimizin bulunduğu otuz şehirde biz baktığımızda genelde sorunlar aynı. Aslında e, dijital yayıncılıkla beraber, dijital dünyayla beraber aslında dünyada basın sektörü şu anda bir sıkıntı içerisinde. E, kaybedilen ciddi gelir kalemlerini nasıl kazanırız düşünceleri. E, okuyucuya ulaşma şu anda çok daha kolay ama okutmak büyük bir sıkıntı. E, dünyada da şu anda halkın haber alma özgürlüğü için basın sektörüyle ilgili ne tür çalışmalar yapılabilir, ne tür destekler verilebilir, bunlarla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama ülkemizde gazeteciler sıkıntılarıyla baş başa bırakılmış durumda. Ve bunu özellikle Anadolu'da dolaştığınızda çok daha net görebiliyorsunuz. Gazetecilerin kaderi yasaklanmak, darp edilmek, sansürlenmek, soruşturmalarda gözaltına alınmak ve hapse konulmak olarak kanıksanmış durumda. Artık bir gazetecinin başına bunlar geldiği zaman çok normal karşılıyoruz. Basın özgürlüğüne müdahale ile ilgili herhangi bir şey olduğu zaman iktidarı ciddi anlamda eleştiriyoruz. Ama ben burada muhalefet partilerinin de basının yanında net olarak durduğunu söyleyemeyeceğimi düşünüyorum. Sorunların dile getirilmesi, yanlışların konuşulması, objektif habercilik yapılması istenen gazeteciler herhangi bir müdahaleyle karşılaştıklarında, arkalarına döndüklerinde ne kadar yalnız olduklarını görüyorlar. Siyasi partilerin e, bu konuda özellikle il teşkilatlarını, il örgütlerini bir sorgulaması gerektiğini düşünüyorum ben. Gerçekten de objektif habercilik için partiler medya kuruluşlarının yanında durabiliyorlar mı? Anadolu'da ben bunu yapabildiklerini söyleyemeyeceğim. Ne yazık ki e, gazeteci arkadaşlarımız e, ne siyasi parti desteği ne de S T K desteği alamıyor. Kendi kaderiyle baş başa bırakılıyor.
Şimdi devlet tarafından gazetecilikle ilgili olan kurumlar var. İletişim Başkanlığı, Basın İlan Kurumu ve Radyo Televizyon Üst Kurulu. Ne yazık ki bu kurumlar gazetecilerin çok fazla yer almadığı, sektöre uzak yapılarıyla gazeteciliğe katkı yapmak yerine ciddi zararlar da veriyorlar. Bunlardan birisi dezenformasyon yasası. Bu yasa sorun çözmekten uzak, gazetelere ve basın mensuplarına baskı mekanizmasına dönüşmüş durumda. Biz şunu açık yüreklilikle söylüyoruz. Dezenformasyonla mücadele etmek için de, dezenformasyonla mücadele birimi kurarsanız herhangi bir sonuç alamazsınız. Hele bunu bir de devlet eliyle yapacak olursanız daha zaten ilk andan düğmeyi yanlış iliklemiş olursunuz. Dezenformasyonla mücadelenin yolu tektir. Doğru ve objektif haber kaynaklarının sayısını arttırmak. Vatandaşımızın, milletimizin doğru haber kaynaklarına ulaşmasını sağladığımız anda zaten dezenformasyonu önlemiş olacağız. Ama biz şu anda e, bir dezenformasyon timiyle sadece iktidara ve hükümete yönelik yanlışları dile getiren bir e, birimle karşı karşıyayız. Herhangi bir vatandaşın yaşadığı sorunla ilgili e, bu birimden herhangi bir açıklama duyamıyoruz biz. Yine bir diğer gelişme, bir Şubat iki bin yirmi üç tarihli internet yasası ile birlikte artık kağıda baskıdan dijital dünyaya geçiş anlamında bir süreç hızlandı. Ve burada basın ilan kurumu vasıtasıyla artık dijital yayıncılık da desteklenmeye başlandı. Yani bu uygulama e, şey olarak baktığınızda gerçekten de artık gerekiyordu. Ancak bu uygulamadaki yanlışlıklar özellikle Anadolu'da habercilik refleksini artık bitirmeye yönelik bir adıma dönüştü. Gazeteciliğin genleriyle oynanıyor. İnanın buna. Gazetecilik artık rakamlarla ölçülüyor. Günlük olarak yakalanması gereken trafikler, günlük olarak e, bulunması gereken görüntülemeler. Az önce Ebru Hanım da bahsetti bunlardan. Trafik almaya odaklanmamız bizi gazetecilikten, habercilikten uzaklaştırıyor. Anadolu'da bulundukları şehrin günlüğünü tutan yerel gazeteler artık toplantıları takip etmiyor, etkinliklere gitmiyor. Onun yerine ofislerinde hedefleri tutturmaya yönelik trafik alacak haberler yapmaya çalışıyorlar.
Artık şimdi siyasetçilerimiz konuşuyorlar, siyaset haberleri okunmuyor. Ama bir özel, bir sanatçının özel hayatı çok daha fazla dikkat çekiyor. Survivor'da kimin elendi? Bu hafta MasterChef'te kim birinci oldu? Bu haberler daha çok tıklanıyor. Hatta patates kızartması ne kadar çıtır olur diye bir makale yazdığınızda çok daha fazla trafik alıyorsunuz. İşte bunlar gazetecileri haber yapmaktan uzaklaştırıyor ve tamamen e, basın ilan desteklerini almak için makale yazan e, kurumlar haline getiriyor. Ve gazeteciler mesleğini yapamaz hale geliyor. Yaygın basının mutfağı olarak tanımlanan yerel gazeteler, geleceğe yönelik bulundukları şehrin çok önemli kaynakları. Bulunduğumuz şehirleri bir düşünün. Ee, yakın tarihle ilgili tek kaynaktır Anadolu'daki yerel gazeteler. Ama biz artık kaynak olmayı bıraktık. Yani yakında yemek kitabı gibi veya işte özel yarışmaların, özel anların yayınlandığı yayınlara dönüşmüş durumdayız. Biz siyasetçilere buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bizleri sizlerin doğrularını yazan haberciler durumuna getirmeyiniz. Bu ülkeye, bu millete yapılacak en büyük ihanet bu, en büyük yanlış. Bırakın gazeteciler objektif bir şekilde haberlerini yazsınlar. Dile getirsinler sorunları, sıkıntıları, görevlerini yapsınlar. Ki e, eğer tarih bizim en önemli ders alacağımız noktaysa, geleceğe biz de doğruları bırakalım. Geleceğimiz en azından e, bu yazılanlardan kendine e, dersler çıkarsın ve ona göre yolunu çizsin. Demokrasinin ve Cumhuriyet'in en önemli unsurlarından birisi olan gazeteciliğin bağımsızlığını kazanması, gerçek ve objektif haberciliğe odaklanabilmesi için baskılardan uzaklaşması gerekiyor. Ve belirli standartlara kavuşturulması gerekiyor. Biz gazeteciler olarak bu konuda da e, aynı düşüncedeyiz. Gerçekten gazetecilik son dönemde artık standartları olması gereken bir meslek haline geldi. Biz bu noktada basın meslek örgütleri olarak e, ne yapılması gerekiyorsa o çalışmalarda katkı sağlamak açısından her zaman göreve hazır olduğumuzu bildirmek istiyorum ben size. Bu ülkenin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün mücadele yıllarında çıkarılmasını istediği İrade-i Milliye gazetesi de Anadolu'da yayınlanan, hatta Adana'da tren vagonunda yayın yapan Yeni Adana gibi gazeteler yalnızca haber vermediler milli mücadele döneminde. Milleti uyandırdılar, örgütlediler ve yön verdiler.
Atatürk milli mücadele döneminde neden gazete çıkardıysa, bugün gazeteciler de o nedenle yazmalıdır, habercilik yapmalıdır. Siyasetçiler de bu konuda gazetecilerin önünü açmalıdır. Atatürk'ün gazetecilikle ilgili birçok sözü var ama benim e, en azından görevimi e, hatırlatması açısından önem verdiğim söz şudur. Türkiye basını, milletin gerçek ses ve iradesinin doğduğu yer olan Cumhuriyet'in etrafında çelikten bir kale oluşturacaktır. Bir düşünce kalesi, düşünce yolu kalesi. Basın mensuplarından bunu istemek Cumhuriyet'in hakkıdır. İşte gazetecilerin mesleğini yerine getirirken kendine belirleyeceği yolda bu olmalıdır. Biz şuna inanıyoruz. Atatürk'ün izinden gitmeyen gazetecilik eksiktir. Ben e, bir kez daha bugün bizim için çok önemli olan bu etkinlikte bizlerle birlikte olduğunuz, bizleri dinlemeye geldiğiniz, bizlere zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz.